Evet dostlar, arkadaşlar, her kimseniz hoş geldiniz, hoş gördünüz, hoş buldunuz. Şimdi bugün güzel bir yine bir testnet anlatacağım. Onun öncesinde de biraz size kayacağım. Aklınızda olsun. Buraları izleyin, atlamadan izleyin. Çünkü birazcık bu konuya artık sinir olduğum bir şey. Bunu sizinle de paylaşayım. Bunu yapmayın artık diyeceğim bir şeyler var. Öncelikle ama ne yapıyoruz tabii ki sövmeden önce? Önce bir teşekkürümüzü iletiyoruz. Telegram'da biliyorsunuz işte link, referans, proje paylaşımı, airdrop duyulduğunda onun için paylaşımlar için bir kanal açmıştık. Burada bir arkadaş güzel bir testnetin olduğunu, işte nasıl yapıldığını vesaire ufak tefek özetleyerek anlatmış. Şimdi ismini göstermeyeyim, kişisel şey ne sıkıntı olmasın. Ama teşekkür ediyorum bu arkadaş sayesinde. Zaten Arbitrum deyince beni direkt <laughs> kazandı, bir testnete bakasım geldi. Niye? Ben Arbitrum'u severim. Arbitrum sevdalısı bir insanız. Bir de Kozmos var tabii. Bu ikisi birbiriyle yarışır. Her neyse, dolayısıyla şimdi biz bu arkadaşın anlattığı testneti ben biraz kurcaladım, uğraştım. Güzel, keyifli bir testnet. Şimdi bu videoda da aslında bu testneti anlatacağım. Bu arkadaşa önce bir teşekkürü borç bildiğim için bir teşekkürümü edeyim. Sonra gelelim bu ekran niye açık dostlar. Şimdi arkadaşlar ben şimdi şöyle bir geri döneyim. Şimdi bizim 3 tane biliyorsunuz kanalımız var Telegram'da. Bir tanesi sohbet kanalı. Burada goy goy işte projeleri sorarız, ederiz, bilmediğimiz şeyleri öğreniriz dediğimiz yer. Her geçen gün katılan sayısı da artıyor. Tabii arttıkça da bunların biraz kontrolü zorlaşıyor. Tek başına insan her şeyi yapamaz. Ama ben elimden geldiğince burayı da temiz tutmaya çalışıyorum. Düzgün sohbetler edebiliyoruz. Herkese de teşekkür ederim burada olan dostların hepsine de. Duyuruyu zaten biliyorsunuz. Duyuruda da sadece ben paylaştığım projeleri buradan yayınlıyorum. Hani kirlilik olmasın sizin için de sürekli Telegram'ınızı ötmesin. Sadece bu kanalda abone olup kalabilirsiniz de ben sade gelen videoları izleyeceğim dostum deyip burada abone olup kalabilirsiniz. Peki bir de ne yaptık? Tabii ki bir de kriptoda zaten artık olmazsa olmaz bu referanslar, linkler, paylaşımlar falan filan, artık bütün çoğu proje referans işine döndüğü için biz de dedik ki bari bir tane de genel sohbet kanalını kirletmeyelim. Bir de burada ayrıca her proje için bir referans kanalı oluşturalım. Burası da temiz kalsın. Giren insanlar da zorlanmasın. Gelsin neyin referansını almak istiyorsa onun referansını alabilir ya da kendi referansını paylaşmak istiyorsa da paylaşabilir. Şimdi burada yapılan en büyük hata, bunu ben Telegram'dan da arkadaşlara uyarmama rağmen olmuyor. Dedim belki videoyla anlatırsam meramımı anlatabilirim, anlarsanız eğer, bir şey de diyemeyeceğim. Şimdi anlamayıp devam eden arkadaşlar mutlaka olacaktır ama yavaş yavaş onları da aramızdan elememiz gerekecek. Çünkü bir şey bir kere söylenir, iki kere söylenir, artık üçüncü kez söylenmez dostlar. Şimdi burada yaptığınız en büyük hatayı ben size anlatayım ve bunu tekrarlamamanızı istiyorum sizden.
Şimdi bakın ben buraya genel proje linkleri paylaşım diye bir normal konulardan bir tanesini açmıştık zaten. Burada bir sürü projelerin ayrı kendi sayfaları da var. Bu genel proje link dediğim şey arkadaşlar zaten en başında sayfanın da yazıyor ama burada benim kaçırdığım, illa tek başıma her şeyi kriptoda takip etme şansım yok. İşim var, gücüm var, arada bunlara vakit ayırıyorum vesaire gibi gibi. Dolayısıyla şimdi burada bir community olduğumuza göre 100 kişi, 200 kişi, kaç kişi işecek burada? Herkesin kontrol ettiği yerler farklı oluyor. Baktığı yerler ya da testnetleri duyduğu yerler ayrı oluyor. Ben her yere yetişemiyorum. Mesela bu arkadaşın projesi burada kaynayıp gidebilirdi. Söylediği proje güzel çünkü ben katıldım, hoş. Ki yukarıda bir sürü eminim ki kaçanlar vardır. Şu an bakamıyorum. Burada aslında yapmamız gereken şey burasının adı, yani yazıyor bakın arkadaşlar. Genel proje linkleri paylaşım diyor. Burası referans paylaşım demiyor. Burası airdrop paylaşım demiyor. Burası başka bir şey paylaşım demiyor. Burada yazan Türkçemizde okuyoruz arkadaşlar. Çok zor değil. Burada başlıkta ne yazıyorsa bu konunun içine girip onunla ilgili bir şeyi paylaşıyorsunuz. Ama gördüğünüz gibi şimdi arkadaşları da rencide etmek istemem ama burada mesela işte defisini atan var, davet kodunu atan var, ondan sonra başka bir proje linki atan var. Ne bileyim burada böyle bir link atmış. Bu bir proje midir, testnet midir bir şey söylemeden arkadaş referans koduyla birlikte linki atmış. Bakın sizden bu sayfayı şöyle kullanmanızı istiyorum. Bu arkadaşa da tekrar teşekkür ediyorum. Baktınız güzel bir testnet var. Benim kanalda baktınız bu testnetin zaten videosu yok. Demek ki yoksa ben de katılmamışımdır. <clears throat> Bu arkadaş gibi yine referans linkinizi atın. Ben atmayın demiyorum. Zaten burayı oluşturmamızın amacı o. Bu cici cici tek tek burada referans sayfaları oluşturmamızın tek amacı buydu. Herkes gelip burada referansını paylaşsın, etsin, birbirinize yardımcı olun falan filan diye. Bu arkadaş gibi arkadaşlar şu genel proje kanalını ben gerekirse Telegram'da bir kod vardı, hepsini siliyor zaten kanalın. Bu tarz paylaşımlar yapılan kanalları bir temizlerim komple gerekirse. Şu an için yapmıyorum. Bu videoyu izledikten sonraki hallerinize bağlı değişir. Yani burada bir arkadaşlar yapmamız gereken şey çok basit. Sadece Türkçe okuyarak, anlayarak ve onun da karşılığını konunun içinde paylaşarak yapmamız gerekiyor. Elinizde bir proje vardır, biz katılmamışızdır, siz duymuşsunuzdur. Buradan gelin paylaşın, sizden ricam. Bu bize de katkısı oluyor, komüniteye de katkısı oluyor. Mesela bu arkadaş referansını koymuş, ben buradan gidip üye oluyorum. Bu arkadaşa da faydası oluyor. Siz de böyle anlatın biraz projeyi. Beni de şurada etiketleyin çünkü her zaman göremiyorum. Burada benim adımı da hashtag olarak işte ya da et olarak kullanın ki ben de dikkatimi çeksin, girip baktığımda görebileyim. Bu tarz projelerinizi bu kanala artık arkadaşlar sadece bu tarz projeleri paylaştığınız bir kanal haline getirin. Burada ne referans linki atın, ne başka bir şey atın ya da ne bileyim var mı burada başka bir şey? Mesela şimdi bu arkadaş buraya atmış.
Ya ben gidip açıkçası burada gelip bu linke basmam dostum. Bununla ilgili bana bilgi vermen lazım ki birazcık nedir bu, testnet midir, o mudur, bu mudur? Yoksa ben buraya gidip niye basayım şimdi? Ya da buraya katılan arkadaşlara da söylüyorum. Burada atılan linklerin hiçbirini ben kontrol etmiyorum. Dolayısıyla buraya kötü niyetli insan da gelip bir link atabilir. İşte siz testnet diye bağlanırsınız, bir bakmışsınız MetaMask cüzdanınızı uçurmuş olurlar. O yüzden burada bir şeyler paylaşıyorsa birileri doğrudur, güvenlidir, dur ben bunu yapayım demeyin. Önce bir araştırın, kendi araştırmanızı yapın. Ben dahi link atıyor olsam bir sorgulayın, bir soruşturun. Yani ben de hata yapabilirim. O yüzden şu konuları bir kapatalım artık. Bu referans paylaşım link alanını arkadaşlar lütfen herkes doğru kullansın. Örnek mesela ne var burada? Reveal var. Bakın Reveal'da arkadaşlar gelmiş herkes işte şeyini atmış. Sadece referans kodunu atıp geçmiş. Ne var burada güzel kullanılmış, başka bir şeyler daha vardı. MyShell projesi mesela, bakın o mis gibi. Herkes gelmiş referans kodunu atıp gitmiş. Ne goy goyu burada döndürmüş, ne kanalı kirletmiş, burasını kirletmiş. Gelmiş herkes paylaşmış. İşine yarayan arkadaş da gelip buradan linkini alıp gitmiştir. Bu kadar basit. Yani neyse proje, MyShell projesi diyorsa dostum, elinde de bunun linki varsa gel buraya at. R2 ise R2'ye at <clears throat> gibi gibi. Waitlist ile ilgili bekleme listeleri vardır. Onları gel buraya at. Mesela atan arkadaşlar olmuş. Ne güzel, mis. Düzgün kullandıktan sonra kimsenin kafası da karışmaz. Ben de dolayısıyla ben ve işte bu projelere katılacak arkadaşlar da doğal olarak yani ben bu sayfaya girdiğimde 100 mesaj görüyorum ama işte görüyorsunuz hani waitlist atan da var. Ne var burada, bir referanslı bir şey atmış arkadaş, ben niye buna tıklayayım? Yani bunlar iş yapmaz dostlar. Siz de referansımı yani biliyorum siz de heyecanlısınız ya, biz de bir referans kasalım, biz de buraya bu her gördüğüm kanala referansımı basayım falan, heyecanınızı anlıyorum. Daha fazla kazanayım şu bu. Tabii ki kazanalım. Sorun kazanmakta değil. Zaten o yüzden bu sayfa referans ve link paylaşma sayfası açtım. Hep beraber faydalanın diye. Ama gelip siz her yere aynı referansınızı 30 kere basarsanız o zaman ne olur? Bu kanalın zaten bir kullanımı kalmaz. Büyük ihtimalle çoğu insan buralara bakmıyordur bile. Flash sayfaya girdim deyip geçiyordur ki ben öyle yapıyorum. Dolayısıyla arkadaşlar mesela Bulp için ne yaptık? Sadece yazı yazma yeri diye bir alan açtık. Burada gelip bakın arkadaşlar yazılarını paylaşıyor. Gelip tıklayıp hemen gidip arkadaşa destek olabilirsiniz. Gayet güzel. Hem sizden ricam bir de mesela burada çok yazışmak da çok mantıklı değil. Zaten sohbet kanalımız var. Projelerle ilgili gelip şurada sohbet kanalında bakın burada konuşuyoruz zaten. Bir şeyler soracaksanız gelip buradan konuşun. Herkes duysun, herkes görsün. Buraya katılmayan arkadaşların çünkü haberi olmuyor buradaki konuşmalardan. Ve daha da önemlisi geldiğinizde buraya bir bakıyorsunuz. Bir sürü mesaj var. Ama sadece işte iki kişinin arasında dönen bir muhabbet olmuş. Yani özel muhabbetlerinizi <clears throat> işte DM üzerinden ya da özel mesajlaşma üzerinden yapın.
Falan filan. Yani dediğim gibi tekrar ve tekrar bakın referans için burası var. Bakın arkadaş da yazmış referans linkim diye gördüğünüz gibi. Bu tarz hani aklıma geldiği için söylüyorum. Bununla ilgili daha fazla uyarmayacağım. Çünkü gerçekten beni de anlayın. Tek başına insan her şeyle uğraşamaz. Siz de bana yardımcı olun. Ha şu olabilir. Dersiniz ki ya dostum benim burada senin açtıklarının dışında paylaşmak istediğim bir projenin referans linki var. Sende yok. Tamam kardeş, ne yapacaksın? Çok basit, sohbete geleceksin. Buradan kardeşler, dostlar böyle bir referanslı sayfa linki de var. Bunu da bir konusunu açalım mı? Geleceğim ben de buraya cici temiz temiz buraya bir konu açacağım. Hem projeyi duymamış insanlar duyacak, katılmak isteyen katılacak vesaire vesaire vesaire. Uzatmıyorum bu referans yerlerini. Lütfen yazdığım şekilde kullanın. Mesela airdrop takip sayfası arkadaşlar nedir? <clears throat> Yani bu size ne anlatıyor? Yani airdrop takip sayfası. Yani bir proje airdrop yapmıştır. Gelip burada linkini paylaşalım diye açılmış bir sayfa. Şimdi giriyorum bakıyorum. Well projesi için davet kodu atan da var. Ondan sonra ne var burada başka? İşte Zeli linkini atan da var. Binance ile ilgili bir şeyler var. Burada sohbetler var. Yani bu projesinin referans sayfası var. Buraya onu da atmış arkadaş. Olmuyor dostlar. Olmuyor. Yani böyle bir şey olmaz. Bakın 15 dakika video oldu büyük ihtimalle. 12 dakikası size sövmekle geçti. Yani yapmayın. Yapmayın. Ya bunu yapanlar hariç üzerine alınmasın tabii ki. Ama yapan arkadaşlara da video ile de burada anlatayım istiyorum. Yazarak anlatamıyorum bazen. Velhasıl kelam. O yüzden ne yapıyorum ben? Asıl konumuza geri dönelim. Şimdi neredeydi o arkadaşı da tekrar göstereyim. Bu proje için teşekkürler dostum. Ve formatımız da bu arkadaş gibi olsun. Atabiliyorsanız bir ekran görüntüsü, varsa linkiniz, referans linkiniz, bir de projeyle ilgili burada lütfen ufak bir şeylerden bahsedin. Ondan sonra biz de girip araştırmamızı yapıp katılmadıysak katılırız. Zaten değerliyse de benim için de katılması makul ise ben videosunu çekiyorum ki YouTube'da 2K takipçi var. Burada 300 kişi var. Orada da arkadaşlar duysun. Kimse kaçırmasın. Herkes ülkeye dolar sokmak için el birliğiyle <laughs> çalışsın diyeceğim ama bakalım göreceğiz finalini. Hadi bakalım, çok uzattım sövme kısmını. Bunun ardından gelelim bakalım projemiz neymiş arkadaşlar. Şimdi açıyorum projeyi ama bir saniyenizi alayım çünkü çok konuştuğum için bir gideyim bir çayımı çorbamı alıp bir de sigaramı alayım. Çünkü bu testnet güzel bir testnet, birkaç uğraştıran noktası var. Biraz video uzun olabilir. Aklınızda olsun. Siz de bir sigaranızı mı yakıyorsunuz, ne yapıyorsanız molanızı verin, geliyorum. Evet, ben hazırım.
Tek eksiğim vardı, onu da tamamladım ve döndüm. Şimdi arkadaşlar projenin adı Chromatic diye bir proje. Burada yine işte Maximum Freedom, Freedom, Zero Price Impact falan filan yazılarını göreceksiniz. Klasik her projenin kendince güzel güzel sloganları var. Peki burada ne yapıyor bu? Of, gözüm yandı. Böyle bir şey yapmışlar, sonra tekrar siyaha geçiyor falan. Burası biraz kötü olmuş. Eğer proje sahipleri görüyorsanız yapmayın böyle şeyler. İnsanın gözü yanıyor. Özellikle gece gece ise. Bu bir alma satma, işte vadeli işlemler falan filan tadında ama güzel olan ne? Arbitrum ağında çıkan bir platform. Arbitrum'da bu tarz projeler illa var ama sonuçta yenilerine de ihtiyacı var. Arbitrum'da biliyorsunuz şu an zaten Bitcoin çökmesine rağmen ayakta kalan nadir coinlerden biri şu aralar ki ileride de zaten iş yapacağını düşündüğüm bir proje Arbitrum ağının kendisi. Dolayısıyla bunlar da testnetini Arbitrum ağı üzerinde kurmuşlar. Güzel bir şey. Arbitrum olunca ben de test etmek istedim. Şimdi gelin ne yapıyoruz hemen birlikte bunu da size anlatarak göstereyim. Zaten ana sayfası burası. Şu yukarıda da testnet app diye bir buton var. Buna basıyorsunuz. Beyaz ekran gözünüzü alıyor biraz. Ondan sonra şöyle bir ekran açılıyor. Benim ne kadar vadeli de leş bir insan olduğumu, bu konularla uğraşmadığımı ve uğraşmak istemediğimi, gerçek parayla da hiçbir zaman bu işlere bulaşmadığımı artık öğrenmiş olmanız gerekiyor. O yüzden buranın cahiliyim. Yaptığım işlemlere bakıp da <laughs> takılmayın. Lan bu gerizekalı ne yapıyor demeyin. Evet, bu konularda maalesef kendimi geliştirmedim. Hiçbir zaman da geliştirmeyeceğim. Parayı böyle kazanmayı sevmiyorum. Şimdi gelelim arkadaşlar. Şuradan ne yapıyorsunuz? Öncelikle bir cüzdanınızı bağlıyorsunuz. Fakat burada kullanacağınız iki tane coin var. Bir tane CETH, bir de CBT, BTC diye iki tane coin var. Bunların da bakın öncelikle buradan cüzdanınızı bağladıktan sonra şurada bir faucet alanı var. Şu faucet butonuna bastığınızda sizi yeni bir ekrana atıyor. Tabi buraya da cüzdanınızı bağlıyorsunuz ya da bağlı olarak da gelebilir. Burada iki tane şurada claim butonu açık olacak. Ben gördüğünüz gibi aldığım için şu an açık değil. Bu ikisini alabilmeniz için fakat elinizde ne olması lazım? Arbitrum ağında Sepolia Ethereum olması lazım. Şimdi Arbitrum normalde Sepolia ağı var biliyorsunuz zaten. Testnet ağıdır. Bir de Arbitrum'un Sepolia ağı var. İşte Base'in Sepolia ağı var falan filan. Zaten o ağ sizde yoksa buraya cüzdanınızı bağladığınızda otomatik ekleyeyim mi kardeş bu ağı sana diyor. Ekliyorsunuz. Ama Arbitrum Ethereum'u yani Sepolia, bakın şu gördüğünüz ağı da göstereyim size. Hatta şöyle tutunca görürsünüz büyük ihtimalle Arbitrum Sepolia diye. Burada Ethereum'a ihtiyacınız var bu tokenleri alabilmeniz için. Peki Arbitrum, Sepolia, Ethereum'u nereden alıyorum? Ben bunun linkini koyarım arkadaşlar altına. Bakın 0.5 Arbitrum, Sepolia, Ethereum veriyor burası. Hatta sadece onu değil, Optimism, Base, Ethereum, Goerli. Burası zaten benim de yıllardır kullandığım yer. Buraya geliyorsunuz arkadaşlar. Giriş yapmanızı istiyor. Bir Gmail adresinizde giriş yapabilirsiniz. Çok önemli değil. Bir adresinizde giriş yapın. Daha sonra buraya MetaMask cüzdanınızı, şu robot değilimi yapıyorsunuz. Bana Ethereum gönder diyorsunuz. Sonra MetaMask cüzdanınıza gördüğünüz gibi geliyor. Ben birkaç yerden de daha aldım. Yani çok da gerek yok çok fazla almaya. Çünkü sadece fee için kullanacağız. Ama ilk önce almanız gereken faucet burası. Bunu bir almanız gerekiyor. Ben dediğim gibi videonun açıklamalar kısmına linki koyarım. Sonra nerede kalmıştık? Nerede kalmıştık Fatih Hoca? Geliyorsunuz faucet kısmına tıklıyorsunuz. Ne yapıyor? Burası açılıyor. Ethereum'unuzu aldığınıza göre ilk Ethereum'unuzu, sonra bu iki tokeni gelip buradan claim ediyorsunuz. Bunlar da cüzdanınıza geliyor. <clears throat> Geliyor zaten, anında geliyor. Bunları da aldınız. Şimdi siteye geri dönüyorsunuz. Şurada bir orayı ben bastım yanlışlıkla, hata yaptım. O yüzden gösteremiyorum. Burada bir create account gibi bir şey yazıyordu. Önce ona basıyorsunuz. Sonra MetaMask'ınızdan bir onay istiyor falan. Hesabınız açılmış oluyor. Sonra ne yapmanız gerekiyor arkadaşlar? Adamların gönderdiği faucetler var ya, onlar normalde cüzdanınızda. Tabii ki buraya deposit etmeniz gerekiyor. Ben bunları yapmadım, birlikte yaparız diye. Ben bir %75'ini diyorum ki deposit et kardeş buraya. Bunların hepsi test tokeni zaten, gerçek para harcamıyoruz. Geliyorum bu sefer MetaMask'ta Arbitrum Sepolia ağında onaylıyorum. Diyorum ki kardeş buraya deposit et. Çünkü deposit etmeden işte long, short falan açamıyorsunuz. Daha sonra öbür token burada nerede? Onu seçebiliyor muyuz? 75 tane onu aktardık. Diğerini nereden aktarıyoruz? Herhalde buradan mı değiştireceğiz? Evet. Şimdi bunu buradan CBTC'de verdiği için geliyorum. Diyorum ki bunu da kardeş buraya deposit ette basmıyorum. 7,5 tane varmış. Ya da hepsini mi? Ya da %75'ini bunu deposit et diyorum. Geliyorum bunu da deposit ettiriyorum. Daha sonra da geleceğim işlem yapmaya. Şimdi hadi buradayken yapalım. Geldi mi deposit burası? Deposit dedi. Tamam, ne yapıyorum? %25'i ile işte 5x diyorum kardeş diyorum. Ya maksat açmak zaten. Long mu açalım lan buradan, long mu gider bu? Bunu düşer de FTF onayı gelmeden. Neyse. Buy diyorum. Maksat işlem yapmış olalım. Amaç bu yani, sitede bunu test edeceğiz arkadaşlar. Bunları test edeceğiz. İşte daha sonra birkaç yapılacak işlem daha var. Şunları bir göstereyim. Geldim bir de short açayım hadi. Ne olacak kardeş diyorum. Para benim para değil diyorum. Hadi bunu da 2x açalım hadi, çok olmasın. Sell diyorum. Bakın geldi zaten açtığım. Yok, bu başka bir yer mi lan? Daha gelmemiş pardon. Evet, zaten işlem beklemede diyor. Bir tane daha açıyorum. Şimdi gelir herhalde. Geliyor mu dostum? History'de misin? Trace'de misin? Yok, gelmedin hala. Hadi gelirsin. Hadi yaparsın. Bir short açtım. Bir long açtım. Burada bunları da tek tek kullanabilirsiniz aslında. Yani ben çok uzatmayacağım bu alanı nasıl kullanacağınızı. Eminim benden daha iyi bilen vardır. Ama kardeş bizim açtığımız longlar, shortlar nerede? Gelmesi lazım buraya. Bir yenileyim bakayım sayfayı.
Geldim mi? Hala açılmış. Heh, geldi sonunda sayfayı yenileyince. Waiting for the next round. Next round'u bekliyormuş. Peki bekle. Daha sonra ben buradan gelirim. Açıldığında bu bir tanesini kapatırım derken zaten açıldı. Diyelim ki işte close diyorum. Kapatıyorum bu sefer de. Maksat sitede biliyorsunuz testnetlerde olan şey nedir? Bütün butonları kullanmak, işlem kasmak vesaire vesaire. Kapat kardeş diyorum. Şimdi o onu kapatırken bu tabii hangi ağda açtık? Hangi paritede açtık? Bitcoin paritesinde açtık. Bir de Ethereum paritesine geri döneyim. Onda da birazcık açalım. %25 ile 5x aç kardeş buna da diyorum. Buy diyorum. Gönder kardeş diyorum. Bir de bunun işte short'unu açarsınız falan. Bu hemen geldi lan. Vallahi helal. Bu şekilde burayı kullanabilirsiniz. Al sat, al sat, al sat falan filan. Faucet'i de günlük işte gidip arada bir alabilirsiniz. Zaten sitede gördüğünüzde bağlandığınızda yukarıda butonlar var. Şimdi geçelim pool kısmına. Burada ne yapıyormuşuz? Ben de daha hiç yapmadım. Ne var burada kardeş? Çok karışıksın kardeş. Ben butonlara basayım kardeş. %25 less than minimum. Betting 93. Olmuyor muyuz kardeş? Bakalım. 1. Bunu ne yapmamı istiyorsun sen burada? Burayı ben de anlamadım. Ya bu kadar karışık yapmayın şunu. Durun dostlar, ben bir şurayı çözüp de geleyim madem. Dostlar kurcaladım da yani bir cacık da çok anladın mı derseniz çok bir şey anlamadım. Aldığım hatayı okuyorum buradan, diyor ki en az 93 Ethereum olması lazım falan diyor. Bu bize zaten o kadar vermedi. Bunu galiba birkaç gün faucet'i aldıktan sonra yapmak daha mantıklı. Çünkü mesela düşük riskte girmek istesem 93 Ethereum en az olması lazım diyor. Ben de şu an cüzdanda 25 tane var. Mesela orta segment bir şeye gireyim diyorsun, 120 istiyor. Yüksek gireyim diyorsun, 200 istiyor. Dolayısıyla birkaç gün herhalde o faucet'i kullandıktan, elinizde şu biriktikten sonra gelip buraya likidite ekleyeceksiniz. Klasik. Daha sonra şuradan da remove edersiniz. Ben şu an yapamıyorum. Belki de yapılıyordur da ben cahil olduğum için bu işlerin çok o yüzden kurcalamıyorum. Size bırakıyorum bu kısmı. Pool kısmını da siz kullanın. Videonun hatta yaparsanız da videonun altına açıklamalar kısmına da siz açıklamalar diyorum, yorumlar kısmına yazarsınız. Şimdi gelelim asıl mevzuya. Şimdi biz bunları niye yapıyoruz diye soruyorsunuz. Önce testnet'i anlattım. Daha sonra gelelim şimdi airdrop kısmına. Airdrop kısmından önce de aslında direkt bunu mu anlatalım? Hadi anlatayım direkt airdrop kısmını. Bunlar sezon sezon büyük ihtimalle arkadaşlar airdrop yapmayı düşünüyorlar. Yapmayı düşünmüyorlar. Daha doğrusu açıklamışlar. Şu an mesela November'da, ta Kasım'ında bir başlamış. Kasım, tabii Kasım 2023'te ilk çeyrek boyu devam edecek. Şurada da zaten yazıyor. Diyor ki airdrop Sepolia testnet'te yaptığınız airdrop Airdroplar Arbitrum Mainnet periyotunda da dağıtılacak vesaire, vesting olarak, vestingli falan filan. Learn more kısmına basalım. Basacağım. Bakalım bir basayım. Ben bunun sayfalarını açmıştım da kafam gitti. Sezon 1 ne yapıyormuşuz arkadaşlar? Sezon 1'de arkadaşlar 1 milyonla 3 milyon bu kendi tokenlerinden dağıtacaklarmış. Airdrop bakın burada gösteriyor. Daha sonra sezon 2'de de geriye kalan supply, sezon 1'den kalan supply ile birlikte ekstra bir dağıtım olacakmış. Sezon 1 ne diyor? Based on community activities, community activity'lere göre, işte siteyi kullanmanıza göre falan filan, ona göre hesaplanacak. Mainnet'e geçtiğinde falan filan finalize edilecek falan filan. Bunları çevirirsiniz arkadaşlar. Ben de şu an beynim biraz şey algılamıyor. İngilizcem de etmiyor bazı yerlerde. Dolayısıyla siz bunu Türkçe'ye çevirir okursunuz. Burada airdrop'u anlatıyor işte nasıl dağıtacağı ile ilgili. Yani kesin airdrop'lu olacağı bariz belli. Okursunuz bunu. Ben bu sayfayı da direkt koyarım. Hatta koymama da gerek yok. Burada anlatmış. Bilgisini siz de kendiniz alırsınız. Ben biliyorsunuz amacım projeyi size donuna kadar, şeyine kadar anlatmak değil, tanıtmak. Geri kalanı sizde. Hemen burada ne yaptım? Burada şunu yapmışlar arkadaşlar. Airdrop sezon 1 sayfasında. Günlük giriş yaptığınızda 5'er puan size veriyor. Tabii ben o haftanın ortasından girdiğim için yarın bunlar açıldıkça gelip yani günlük yapabileceğiniz bir aktiviteniz daha oldu. Bunun da gelip puanlarını toplayın dostlar. Ayrıca bir de bunlar Zealy sayfası kurmuşlar ve Zealy'de yaptığınız bütün kazandığınız XP'leri de buraya size aktarıyorlar. Bu da çok güzel bir şey. İlk defa Zealy'yi böyle entegre eden bir aslında şey gördüm. Ne derler? Testnet ya da bir proje gördüm. Çok güzel. Hemen ben şimdi size Zealy sayfasını da açayım. Zealy sayfasında işte yine Twitter, ben onları yaptığım için burada level 3 oldum. Twitter'dan takip et, şu Medium sayfamızı oku falan filan gibi gibi. Burada görevler var. İşte Discord'a gir, oradan selam ver. İşte bonus atladıkça, yani şuradaki leveliniz atladıkça şuradaki puanları da alıyorsunuz. Ben herhalde bir 500 küsür falan buradaki görevleri yaparak bir puan topladım. Bu puanı topladıktan sonra buraya geri dönüyorum. Şurada bakın diyor ki convert XP to credit. Krediye çevir diyor Zealy puanlarını diyor. Basıyorum dostlar buna. Yürü git diyor. Lan daha demin 550 gösteriyordun. Hoş değil. Hoş değil. Niye beni şimdi göt ediyorsun burada ayaküstü? Bir daha yenileyim bakayım niye öyle oldu. Hop. Dostum bağlı sen de zaten benim ya. Allah Allah. Daha demin 500 gösteren şey. Şuna mı basmam lazım? Bağlı zaten oğlum benim cüzdanım da bağlı. Her şeyim de bağlı buraya. <clears throat> Kredim de 560. Hop. Allah Allah. Daha demin yapıyordun yani. Videoya başlayınca mı yapmadım? Ben orayı test etmiştim bilerek. Ay Zealy. Sokacağım Zealy'ne de.
Ben de oluyordu arkadaşlar, şu an olmuyor. Bu videoda birazcık her şey üst üste bir garip gidiyor ama ve lakin yapacak bir şey yok. Bir de şuna basalım. Burada da doküman olarak anlatıyor zaten. Diyor ki işte Zealy'ye git diyor. Hesap oluştur diyor. Zaten bunları Zealy'yi kullandığımız için hepsini yaptık zaten. MetaMask'ını bağla falan diyor. Burada anlatıyor zaten tek tek ama ben bunların hepsini yaptım zaten dostum. Sen de bana az önce 550 veriyordun. Convert diyordun. Şimdi niye yapmıyorsun? Ha, şimdi niye yapmıyorsun? Bir daha basayım. Yok, şu an belki de aldım diye mi acaba ya? Ulan evet, ben büyük ihtimalle bunu aldım mı ya? Kredi 560 diyor. Evet, zaten 560'ı ben almışım dostlar. Ha. Tabii 560'ı aldığım için, aldıktan sonra yeniden puan kazanmadığım için şu an Zealy 0 XP gösteriyormuş. Pardon dostlar, ben almışım. Projenin bir kabahati yok. Şuradan da hatta hemen göstereyim. Nerede o Zealy sayfası? Evet. Şuradan ben kendi profilime basayım. Kaç puan toplamışım? 555'miş gördüğünüz gibi dostlar. Niye 560? Bir fazla mı vermiş? Olsun, versin. 560 versin soru. He, pardon. 5 de yukarıdan geldi. Doğru. 560 puanım oldu. Bu puanları tuttuğunuzda, topladığınızda bunu booster olarak kullanacaksınız falan filan diyor. Ya da bunlara da bir airdrop atabilir ileride. Şöyle biraz daha aşağıya çektiğinizde de burada random box diye bir şeyler var dostlar. Bu random box şurada open diyorsunuz. Fakat diyor ki 2024'ün ilk çeyreğinde açılacak burası diyor. O yüzden şu an kullanamıyoruz bu alanı ama daha sonra kullanabileceğiz büyük ihtimalle. Şimdi başka ne var bununla ilgili anlatmadığım? Şurada nasıl katılabiliriz diye bir şey vardı. Aynı yere açıyor değil mi? Evet, aynı yere açmış. Tamam dostlar. Ha, bir de referanstan kazanıyoruz. Doğru, orayı da göstereyim. Referansta şunu da göstermeyi unuttum. Bak buraya iyi ki tıklamışız. Ben tabii yine referans linkimi aşağı koyarım. Buradan üye olursunuz. Şimdiden de teşekkür ediyorum. Sağ olun. Şurada güzel bir şey yapmışlar. Early Bird, yani erken katılımcı için bir tier level veriyorlar size. Şuna tıkladığınızda dostlar bir tane doldurabileceğiniz form çıkıyor. Ben doldurdum, gönderdim. İşte şeyinizi, Twitter'ı falan filan, MetaMask, Arbitrum Wallet yazmışlar. Tabii o MetaMask adresiniz. Dolayısıyla buraya gelip bu formu doldurun mutlaka. Şuradaki butona basıp formu doldurmayı unutmayın. Bunun linkini koymama gerek yok zaten. Referans kısmından geldiğinizde buradan doldurabilirsiniz. Kendi referanslarınızı da ben bu sayfa içinde gerekirse tekrar bu videodan sonra Telegram'da bir sayfa oluştururum. Gelip oradan referans linklerinizi, ama lütfen sadece referans linklerinizi atarsınız. Onlar da size hem tier'inizi atlatacaktır hem de bir puan olarak size şurada zaten kendi tokenleri de var, gösteriyor. Token olarak da geri dönebilir ileride. Burada ne var? Burada da işte detayları alabileceğiniz yerler var. Twitter'larını göstereyim. Nerede bunların Twitter'ı? <clears throat> Göstereyim mi? Gerek var mı?
Twitter'ları burada dostlar. Gördüğünüz gibi çok takipçisi yok. Daha proje erken, zaten bayağı erken aşamasındayız. O yüzden siz de buradan takip edersiniz. Şunu da tekrar, H'yi çok kullandık ama Discord sayfası var. Discord sayfasında bakın şurada testnet feedback var. Burada gelmiş insanlar işte ekran görüntülerini işte ağamsın, paşamsın, kralsın yazmışlar. Siz de buradan da yazın. Burada faucet alanı var. Ben burayı kullandım. Bir cacık gelmedi. Herhalde faucet alanı şu an çalışmıyor olabilir. Buraya da katılın Discord'larına. Buradan da bir feedback verin. Türk kanalı var. Oradan bir AS çakarsınız falan filan. Arada gelip birkaç şey yazarsınız. Zaten günlük görevde de Good Morning görevi falan filan var. Onları yaparsınız. Discord'u da burası. Bununla ilgili başka bir anlatmadığım bir şey kaldı mı? Şurada açtığım dosyalara bir şöyle göz ucuyla gezeyim. Airdrop programını söyledim. Bu sayfayı ben direkt videonun açıklamalar kısmına koyarım. Burada çünkü projeyi de anlatıyor. Aklınızda kalan bütün soruları bunları Türkçe'ye çevirerek bakabilirsiniz. Airdrop programı ile ilgili nasıl dağıtılacağı ile ilgili her şeyi buraya yazmışlar dostlar. Kendiniz buradan bakarsınız. Ben tek tek anlatmama gerek yok. Hatta şurada bir şey dikkatimi çevirdi. 100 kredi bir booster. 100 kredi kazandığımızda bir tane booster kazanıyoruz. Krediyi de neden kazandığımızı göz ucuyla anlamış olduk. <laughs> Daha okumak lazım detaylı da ben bugün çok biraz kafam yoğun. Buna vakit ayıramayacağım. Ben projeyi size duyurayım da detayları siz kendiniz araştırırsınız. Aklınızda olsun dostlar. Evet. Başka anlatmadığım burada bir şey kaldı mı? Kalmadı. Bütün butonlara basıyorum. Yok kalmamış. Hepsini anlatmışım açtığım sekmelerin. Şöyle ana ekranına da geri döneyim. Katılın dursun diyeceğimiz bir proje. En azından airdrop'u olduğunu gösteriyor, söylüyor. Güzel de bir, şunu da tekrar göstereyim. Güzel de bir airdrop sayfası hazırlamışlar. Hem buradan puan kastırıyor, hem Zeli'den görev yapınca direkt buraya kredi olarak aktarıyor size. Yarın öbür gün şu kutuyu da açtıracak büyük ihtimalle. Pool kısmını dediğim gibi ben de çözemedim ama trade kısmı zaten çok basit. İşte al sat yapıyorsunuz vesaire. Onları zaten yaparsınız. Feedback vermeyi de unutmayın projeyle ilgili. Arbitrum ağını severim. Bu projede Arbitrum ağında airdrop yaparsa para etme, güzel bir airdrop olma ihtimali de var. Şimdilik bu videoluk bu kadar. Kusura bakmayın biraz yarım yamalak gibi oldu. Ama her zaman da best performansla sahneleyemeyiz kendimizi. Arada böyle kötü videolar da olur. Yapacak bir şey yok. Şimdiden hepinize teşekkür ediyorum. Telegram'ı da anlattığım gibi baştan kullanırsanız çok hoşuma gider. Bir de neyse onu başka yerde anlatırım şimdi artık. Gitme vaktim geldi. Haydi, haydi görüşürüz.